Merhaba, bir dakikada girişimsel radyoloji sağlık programına hoş geldiniz. Tiroit nodül ablasyonu nasıl yapılır? Ablasyondan önce tiroit nodüllerinin mutlaka benin yani iyi huylu karakterde olduğu biyopsiyle gösterilmesi gerekir. İyi huylu nodüllerin tedavisinde ameliyatsız bir yöntem olan ablasyon tekniği anestezi gerektirmeden günü birlik ultrasonografi eşliğinde uygulanan bir tedavi yöntemidir. Bu yöntemde kullanılan enerji mikrodalga, radyo frekans ya da lazer olabilir. Kullanılan teknikler üç enerji kaynağında da aynıdır. İşlemden önce cilt cilt altı lokal anestezi ile uyuşturulduktan sonra tiroid nodülünün çevredeki yapılardan ayırt edilmesi için sıvı ajanlar kullanılarak hidrodiseksiyon dediğimiz yöntemle güvenlik aralığı sağlanır. Nodül içerisine elektrot her bir noktasına denk gelecek şekilde kısa aralıklarla yerleştirilerek düşük enerjiler kullanılarak nodülün yakılması sağlanır ve nodülde